Fanidir, aldanma. Meçhul'dur yarın. Ey vefasız, ömür kime bakidir? Rüzgar eser, kalmaz hamamın, hanın. Mutluluk ararsan yolu sevgidir. Akan su ırmağa geri dönmez ki. Nerde, nasıl gelir hiç bilinmez ki. Kalbe düşer sevda, huzur vermez ki. Ararsan mutluluk, yolu sevgidir. Yakıp yıkma ne olur gönül bağını, alma mazlum ahı, kul hakkı ağır. Öyle yüce tut ki aşkı, sevdanı, ararsan mutluluk, ararsan mutluluk, yolu sevgidir. Ararsan mutluluk, yolu sevgidir, sevgidir. Şiir Ömer Avcı, Yorum Semra Güvenç.